Merhaba, hoş geldiniz. Bu videomda günlük hayatta en çok kullanılan ve size İngilizce konuşturtacak fiilleri bir araya getirdim. Vakit kaybetmeden başlayalım. Gitmek,
Go.
almak,
Get.
almak,
Take.
yapmak,
Make.
yemek pişirmek,
Cook.
seyahat etmek,
Travel.
ziyaret etmek,
Visit.
oturmak,
Sit.
ayakta durmak,
Stand.
yürümek,
Walk.
şarkı söylemek,
Sing.
yazmak,
Write.
okumak,
Read.
dinlemek,
Listen.
gelmek,
Come.
açmak,
Open.
kapatmak,
Close.
atmak, fırlatmak,
Throw.
söylemek,
Say.
konuşmak,
Talk.
taşımak,
Carry.
yardım etmek,
Help.
hareket etmek, taşınmak,
Move.
sürmek,
Drive.
göstermek,
Show.
tutmak,
Hold.
sürmek,
Ride.
ayrılmak, çıkmak,
Leave.
çalışmak,
Work.
tercih etmek,
Prefer.
tanışmak, buluşmak,
Meet.
maç yapmak, eşleştirmek,
Match.
beslemek,
Feed.
düşürmek,
Drop.
Çığlık atmak.
Scream.
Kanamak.
Bleed.
Silmek.
Wipe.
Yapmak.
Do.
Tokat atmak.
Slap.
Bağlamak.
Tie.
Dua etmek.
Pray.
Yalvarmak.
Beg.
Kızartmak.
Roast.
Devam etmek.
Continue.
Çekmek.
Pull.
Kaydetmek, kurtarmak.
Save.
Dans etmek.
Dance.
Kükremek.
Roar.
Cezalandırmak.
Punish.
Horlamak.
Snore.
Şüphelenmek.
Doubt.
Harcamak.
Spend.
Boşa harcamak.
Waste.
Kontrol etmek.
Check.
Etki etmek.
Affect.
Etkilemek.
Affect.
Ders çalışmak.
Study.
Geliştirmek.
Improve.
İnşa etmek.
Build.
Planlamak.
Plan.
Yağmur yağmak.
Rain.
Sahip olmak.
Have.
Öğretmek.
Teach.
Öğrenmek.
Learn.
Değiştirmek.
Switch.
Fırçalamak.
Brush.
Boyamak.
Paint.
Büyümek, yetişmek.
Grow.
Sahip olmak.
Own.
İzlemek.
Watch.
Tamamlamak.
Complete.
Değerlendirmek.
Evaluate.
Başvurmak.
Apply.
Olmak.
Be.
Doldurmak.
Fill.
Temizlemek.
Clean.
Saklamak.
Hide.
Göndermek.
Send.
Bulmak.
Find.
Aramak.
Look for.
Yüzmek.
Swim.
Sipariş vermek, emretmek.
Order.
Sevmek, beğenmek.
Like.
Zevk almak.
Enjoy.
Affetmek.
Forgive.
Pişman olmak.
Regret.
Tıklamak.
Click.
Nefret etmek.
Hate.
Dönmek, çevirmek.
Turn.
Olmak.
Become.
Raporlamak.
Report.
Tavsiye etmek.
Recommend.
Öğüt vermek.
Advise.
Yıkamak.
Wash.
Dinlenmek.
Have a rest.
Kesmek.
Cut.
Özlemek, kaçırmak.
Miss.
Saymak.
Count.
İtmek.
Push.
Başlamak.
Start.
Bitirmek.
Finish.
Silmek.
Delete.
İçmek.
Drink.
Dokunmak.
Touch.
Kullanmak.
Use.
Dışarı çıkmak.
Go out.
Yemek yemek.
Eat.
Uyumak.
Sleep.
Tatmak.
Taste.
Hissetmek.
Feel.
Hazırlamak.
Prepare.
Yorum yapmak.
Comment.
Kızartmak.
Fry.
Kurutmak.
Dry.
Gülmek.
Laugh.
Gülümsemek.
Smile.
Görmek.
See.
Çeviri yapmak.
Translate.
Aynı fikirde olmak.
Agree.
Düşünmek.
Think.
İhtiyacı olmak.
Need.
İnanmak.
Believe.
Katılmak.
Join.
Eklemek.
Add.
Sarılmak.
Hug.
Ödünç almak.
Borrow.
İstemek.
Want.
Kabul etmek.
Accept.
Ödünç vermek.
Lend.
Bakmak.
Look.
Sormak.
Ask.
Cevaplamak.
Answer.
Şikayet etmek.
Complain.
Ağlamak.
Cry.
Isırmak.
Bite.
Aramak.
Search.
Kalkmak, uyanmak.
Get up.
Ödemek.
Pay.
Satın almak.
Buy.
Fişi takmak.
Plug in.
Fişi çıkarmak.
Plug out.
Değiştirmek.
Change.
Çizmek.
Draw.
Bilgilendirmek.
Inform.
Geri dönmek.
Return.
Çözmek.
Solve.
Katlamak.
Fold.
Karıştırmak.
Mix.
Ovalamak.
Rub.
Kazmak.
Dig.
Park etmek.
Park.
Dava etmek.
Sue.
Uçmak.
Fly.
Varmak, ulaşmak.
Arrive.
Oynamak.
Play.
Zıplamak.
Jump.
Söz vermek.
Promise.
Yemin etmek.
Swear.
İzin vermek.
Let.
Aramak.
Dial.
Yasaklamak.
Forbid.
İcat etmek.
Invent.
Vermek.
Give.
Desteklemek.
Support.
Paylaşmak.
Share.
Açıklamak.
Explain.
Olmak, meydana gelmek.
Happen.
Sayı yapmak, gol atmak.
Score.
Bağlamak.
Connect.
Çıkmak, ayrılmak.
Quit.
Bitmek, bitirmek.
End.
Kırmak.
Break.
Girmek.
Enter.
Sohbet etmek.
Chat.
Başarısız olmak.
Fail.
Geçmek.
Pass.
Kalmak.
Stay.
Mezun olmak.
Graduate.
Onaylamak.
Approve.
İptal etmek.
Cancel.
Ummak.
Hope.
Yaratmak.
Create.
Kazanmak.
Win.
Kaybetmek.
Lose.
Altını çizmek.
Underline.
Uymak, itaat etmek.
Obey.
Fısıldamak.
Whisper.
Durmak.
Stop.
Unutmak.
Forget.
Aramak, çağırmak.
Call.
Sulamak.
Water.
Seçmek.
Choose.
Beklemek.
Wait.
Bağırmak, haykırmak.
Shout.
Giymek.
Wear.
Kavga etmek.
Fight.
Koşmak.
Run.
Duyurmak.
Announce.
Takip etmek.
Follow.
Liderlik etmek.
Lead.
Bilmek.
Know.
Sonuçlanmak.
Result.
Koymak.
Put.
Öldürmek.
Kill.
Vurmak.
Shoot.
Muhafaza etmek.
Conservate.
Zorlamak.
Force.
Farkına varmak.
Realize.
Anlamına gelmek.
Mean.
Antrenman yapmak.
Train.
Korumak.
Protect.
Şüphelenmek.
Suspect.
Getirmek.
Bring.
Analiz etmek.
Analyze.
Başlatmak.
Launch.
Girişimde bulunmak.
Attempt.
Belirlemek, kararlaştırmak.
Determine.
Ölmek.
Die.
Gerektirmek.
Require.
İdare etmek.
Handle.
Abone olmak.
Subscribe.
Saygı duymak.
Respect.
Tutuklamak.
Arrest.
İtiraf etmek.
Admit.
Tartışmak.
Argue.
Farz etmek.
Assume.
Saldırmak.
Attack.
Kaçınmak.
Avoid.
İddia etmek.
Claim.
Bahse girmek.
Bet.
Karar vermek.
Decide.